Hop be! Hop! Hop aldım be! Güzel boy. Güzel boy. Güzel boy. Evet dostlar, herkese merhaba. Yine meramıza geldik. Misafirlerimiz yarın gidecek. Son kez daha gelmek istediler. Şimdi daha ilk atışımı yapacağım. Hava da biraz soğuk ama su çok güzel. Bakın arkadaşlar, şöyle bir rapalamız. Çin'den gelme ama bu modelleri çoğu kişi biliyor zaten. Alabalık avında falan çok güzel verim veriyor. Kancalarını değiştirdim ben bunun. Çin malı kancalar iyi değildi tabi, balığı kaçırıyor falan. Şimdi ilk atışımızı yapalım bakalım. Hop aldım. Küçük ama ya. Hiç tasmalamadım bile o yüzden arkadaşlar. Ağzı zarar görmesin çok. Ayağı küçük bir şey. Belli yani. Şimdi siftahımızı küçükle açtık ya. Şöyle bir küçük ufaklık. Abi siftahı açtım küçüklerle. Buraya çok atmak istemiyorum aslında arkadaşlar. Büyük turna da giriyor da. Küçük çok fazla var. Yaralamak istemiyorum hayvanları ya. Yazık oluyor. Gerçi onlar ölmüyor ama yine de yaralansınlar istemiyorum ya.
Bakın oynağı görüyor musunuz? Şurada ama küçükler muhtemelen. Şurada çok takılıyor ama bir deneyeceğim yine de şansımı. Çok takılıyor ya burada. Sıkıntılı bir mera burası. Bir şansımı denemek istiyorum. Takılıyor ama. Burada büyük balık yatıyor arkadaşlar. Küçüklere geliyor. Küçükleri yemek için geliyor. Şansımızı deneyelim çok dibe batırmadan. Hızlı hızlı. Belli olmaz. Hiç beklemediğimiz anda gelebilir. Hop atladı. Güzel boy. Güzel boy. Güzel boy. Evet işte bu be. İşte bu be. Dedim arkadaşlar büyük balık yatabiliyor. Güzel bir boy. elli beş altmış santim. Biraz yorulsun mu arkadaşlar? Kötü yutmuş ama belli de olmaz. Taktırsın istemiyorum yerlere. Oo, çok kötü takılmış. Kaçabilir. Hop aldık. Evet siftahımız böyle olsun. Hop. Dur bebeğim dur. Bakalım. Bu sene hiç balık alıkoymadım. Daha doğrusu bu sezon hiç alıp balık alıkoymadım. Bu boyu almak istiyorum. Şöyle göstereyim tekrar balığı. Çok tatlı bir balık. Güzel de beslenmiş gibi. Çıkarttık. Evet. Şöyle bir balık. Şöyle göstereyim.
Evet, güzel bir turna. Bunu bu sezon daha hiç balık alıkoymadığım için alıyorum. Muhtemelen elli beş santim falan bu da. Sonrasında altmış santim altı balık almayacağım. Normalde turnanın limiti kırk santim. Zaten kırk beş elli santimleri hep saldım. Bir tane alalım. Burası çok otluk olduğu için dostlar, e, burada büyük balık yatabiliyor yani. Onun için buraya şans tanıyorum ben genelde geçerken. Dostlar da bu küçük galiba. Oy bebek, bebek. Bebecik bu, bebecik. Bebecik. Sen nasıl yuttun yavrum bunu ya? Nasıl başardın bunu ya? Hı, tek kanca kaldı. Üç kancayı da nasıl yuttun sen ya? Bilerek büyük kanca takıyor. <laughs> Hadi bakalım koş. Arkadaşlar şu balığı bir ölçmek istiyorum. Aklımda kaldı ya. Tahmini bir hesap yaptım elli beş diye ama bakacağım. Ölçelim. Tam elli beş. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama Samsun'a sevgilerle. Tam elli beş santim. Burada çok zaman kaybetmeyeceğim artık dostlar. Ee, asıl sevdiğim yere geçeceğim. Orada çok takılmıyor orada. Şimdilik kapatıyorum kaydı. Kendinize iyi bakın. Tam şurada oynak oldu abi. Onu attım da aldım. Bizim şeylerle ya. E, dualar vardı ya. Doğa çakması. Bak buradan atınca takılmıyor. Buradan at. Buradan at takılmıyor ya. Tam şu yosunların arkasından aldım bak. At bir dene bakayım, belli olmaz. Siz yarın gidiyorsunuz değil mi abi? Ha. İyi ya, sizin için de keyifli oldu artık. Hızlı batırıyor. Ben biraz böyle çapraz yukarı doğru aksiyon veriyor.
Ne? Bir şey yapmaz ya. Dostum kolay gelsin. Eyvallah, sağ ol. Arkadaşlar dün attığım videonun tam sonlarına doğru, hava kararmasına yakın aksiyonu aldığım yer tam şurasıydı. O şapur şupur olmuştu ya hani. Tam şurasıydı. Tekrar deneyeceğim oraya. Böyle bazı yerler benim içime doğuyor. Oraları deniyorum böyle. Bakın tam şurasıydı. Fakat bir şuraya da atacağım şu. Bu tarafa şöyle küçük. Hiç belli olmaz. Aha kaplumbağa aldım lan. Aman yavrum. Aman bebeğim aman dur dur dur. Dur aşkım dur dur dur. Dur bebeğim. İyi kötü takılmamış ya. <laughs> Ben de diyorum bu ne ya? Yani şu rapalayla kaplumbağa da aldım, daha ne diyeyim. Abi! Kaplumbağa. <laughs> Rapalaya geldi. He? Isırmadı ama ayağından takıldı. Takip etti herhalde, bilmiyorum. <laughs> Abi ben de ilginç bir şans var bilmiyorum da. Yani bir gün bahtsızım, bir gün bahtlıyım ama böyle hiç beklenmedik hareketler yani. Bakın tam şuradan o gece aksiyon tam şurada olmuştu. Tam akşama doğru. Tam oraya atmıştım. Ve patlamıştı. Takılıyordu. Ot çok. Sazan mı o da? <laughs> Aynen. O ses bile belki balığın dikkatini çeker ha. Ya turna aynen. Tarafa bir sallayalım şöyle. Kıyıdan kıyıdan. Çok da suya yaklaşmak istemiyorum dostlar. Havası bazı yapraklar sarı, bazı yapraklar kırmızı böyle. Oradan güneş vuruyor. Harika bir görüntü ya. Bir sis, iki de şu görüntüyü çok seviyorum.
Evet dostlar, yavaştan dönüş yoluna geçeceğiz. Hava kararmaya başladı baya. Su çok güzel ama niyeyse bugün çok verim alamadık. Sazan mıydı o? <laughs> Sanırım basınçtan mıdır nedendir balık kıyıya gelmiyor bugün pek. Biz de böyle kıyıları deniyoruz ama dün kıyıdaydı balık. Bugün ileride takip ediyor. Kıyıda atlayabilirse atlıyor, atlayamazsa kaçıyor yine ileri. Muhtemelen basınçla alakalı bir durum. Çünkü hava soğukluk olarak çok bir fark yok dünden bugüne. Bakalım, daha bir tane aldık. Onun dışında küçükler var. Şimdi ata ata gideceğiz arabaya doğru. Umarım bir şey çıkar. Şöyle göstereyim. Evet, bir şurayı deneyeceğiz dostlar. Bakalım. Aha, geldiğimiz yerde. Burada saldırdı. Küçük ya. Yani otuz otuz beş falan küçük. Takip edişi çıktı var ya. Dalga yaptı.